Arkadaşlar selamlar, ben Mesco. Evet, bugün Kubam oynayacağız. İlk videomu yayınlamıştım, yani YouTube'a yükledim. Umarım izlemişsinizdir ya da beğenmişsinizdir. İşte şimdi Kubam oynuyorum gördüğünüz gibi. Daha önceden de oynamıştım var bu oyunda. O yüzden bayağı iyi şeylerim var. Bir dakika. Envanter böyle işte envanterim. İşte şimdi yeni kasalar gelmiş oyuna, öyle biliyorum. Bakalım. Evet. Kasalar değişmiş. Eskiden böyle değildi. Ve çok daha iyi şeyler çıkıyor artık. Silah yarışı oynayacağım. Oyunun sesini biraz kısayım. Güzel olacak diye düşünüyorum yani. İşte öyle. Hesabımın adını da değiştirmek istiyorum. Yani değiştireceğim hesabını. Bu hesabımın adını Mesco koyacağım. Kanalımın adını. Şimdi öyle. Maç başladı. Gel bakalım. Gel babana. Bob. Ay bom. Vurma oğlum, vurma. Hacker. Oğlum biz yeni değil, geri geldik. Ver bakalım. Sen bunu da ver. Gel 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 gel, sen gel. Hemen. Bingo. Hayır hayır. Of. L O L. Ne anlamı geliyor lan bu? Neyse. Birinci olmak istiyorum. Şimdi. Adamın kullandığı silah iyi ha. Yarı canım gitti. Çeyreğe gitti hatta. Yarı çeyrek. Pusucu. Bekle bekle. Senden bir intikam alacağım ben. Ne bu ya? <laughs> Yine öldük. Birinciliği kaybedemem. Burada adam mı var?
Adam pompalıyı hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar. Pompalıyı siz iyi oynayabiliyor musunuz? Ben pompalıyla çok iyi oynayamıyorum. Oh şükür. Bir adam vurabilir. Niye sen oradasın? Niye oradasın? Adamın 55 canını ben mi bıraktım? Başka biri mi? Liderliğimi çaldım. Arkamda adam var. Nerede lan? Şimdi ben niye alkışladım? Ben şimdi yine elimde bu var. Şurada. Ben kubamı bir iki ay önce oynamıştım en son. Güzel, lider olduk. <sighs> Yine liderlik kaptılar burada. Nerede lan? Tam kafasına nişan alabilir miyim? Alamadım. <laughs> Oluyor hocam. Bu işler iyice karıştı. Yaklaşma, kafanı yer. Öyle yaklaşmayacağım koçum. Alırlar aşağı. Yani konuşamadım yani. Ya bıçaklayamadım. Oy. Siz bittiniz. Ateş edemedim ki. Çık lan oradan. Ha.
Bir sniper'lı. Adam kilimi çaldı ya. Kimmiş bu? Arkada. Kardeş. Şurada. İleride adam var. What? Adam nerede? Aşağı adam. Arkadan saldırdı. Anca arkadan saldırırsınız sizler. Huhu. Ben kubam oynarken bir adam vardı. Bir arkadaşlar. Bir hile yapmış ki 23 sayı var. Yani 24 pardon. Oyunda son öldürme seviyesi olarak. Adam nasıl bir hile kullandıysa 36-38 kilo aldı. Hilecinin de bu kadar mı olur hilecilikte de? Olurmuş. Bir. Canım. <laughs> Bravo bana. Güzel. Acaba zombi şey var mı ya? Onu oynayacağım yoksa. Ha. <clears throat> Ha, evet. Bakalım. Var. O zaman oynayalım. Hadi. Ha dur. Bunun için şu envanterime bakayım. Bu kesinlikle işime yaramayacak. Daha bir silah koyayım. Silah da yok ki hocam. Silah satın almamışım ben direkt. Bunu kullanalım. Şuna bak. Makineler. Makineler. Yok bir şey yok.
Ha, bu mu çıkmıştı ya? İyi. Oh. Bu silah tamlık. Bundan ne çıkıyordu? Kılıflara bakacağım. Çok iyi. Bunlar yenilenmiş kupondaki kasalar. Görevlerimize bakalım. Ne diyor? 150 düşman öl. Kullanarak nasıl yapayım onu ben ya? Başarılar. Başarımlar hala öyle. Aynı. Bir aymış tamam. Her zaman bunda 3. dalgada ya da 4. mü hatırlamıyorum çok. Ölmüşümdür. Ama bu sefer <clears throat> sonuna kadar yaşayacağım. Yaşayacağız arkadaşlar. <clears throat> Sesim biraz kötü. Hasta değilim aslında. Ama kötü geliyorsa size kusura bakmayın. Öyle. Tamam, başlayalım. Çok oynamıyorlar sanırım bu modu. Tek başıma oynayamam. 5'e girdim mi çıkacağım. Çıkış yapacağım. Çıkış. Karakterim nerede? Olmadı ya. Olsun. Bıçaklar. Olur, bu da olur. Ama yere sıkıntı yok.
Isınma turu. Bu harita Allah yakışıyor mu ya? Bir bekledik neyse. Alacağız. Onları paçalarını aşağı alacağız. Yemin ederim ben de arkadan saldırdım ama o kadar adamları lan uçak da ya. Gel bakalım babana gelsen. Gel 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 gel. Gel bakalım. Çok korktum. Ulan jumpscare attı bana bildiğin. Ya adamlara beleş kill veriyorum. Beni öldür, beni ye diyorum bildiğin. FNAF videoları da geliyor yani. Gelebilir arkadaşlar bu oyun, bu kanala. Bu arada siz toplu şey mi yaptınız? Konuşma merasim mi yaptınız? Abi adam şey gibi ya. Kokarca gibi zıplıyor. Neredesin lan? Aa, intikamımı alacaktım. Alamadım. Alamadım. Neyse alırım. Öldüm mü? Hop kafadan. Ne oldu lan? Aldım intikamımı. Genel olarak bu ortalarda oluyorlar. Lan tüm herkesi öldürdüm. Tanto. Dur. Oğlum dur. Adamın kafasına uçtu. 10 canın kaldı. Ne yapacağım bakalım.
Ben nedense bu oduncu mudur? Dur. Pek öldüremiyorum. Şerif. Oğlum ölsene. Ölmüyor adam. Hah. Benim ilk adam akıllı bacağım. Ay bacağım demişim. Bıçağım. Bilmem. Niye çalıyorsun kilimi lan? Adam hile mi kullanıyor lan? Ölsene oğlum. Yok ben onu. Ha? Enayi. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Sen nasıl öldürüyorsun onu? Ben seni... 5 kişi güzel. Oh. Bu da gitti. Gel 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 babana gel. Hop. Oo, 5 kaldı. 5 canım kaldı. Sen de öl. Sen de öl. Oh. İntikamımı aldım. Hayır. Öldürdü beni. 36 kill. <clears throat> Bence çok iyi 36 kill. Güzel.
Bence çok iyiydi bu geçen tur. Şu anki turlar. Neyse. Mağaza. Çok önemliymiş. Bir pazara gidelim ya. Neler varmış, neler yokmuş. Şu iyi mi? Bir bakalım, belki satın alırım. Neymiş incele. Destansı. İyi. Çıktım ama pazardan. Bunu alacağım ya ben. Skinsiz böyle boş boş duruyor. Envanter. Güzel. Artık daha güzel. Benim en çok şunu istiyorum ama çok pahalı. Şunu alalım bir de. Ucuzmuş. Güzel ya, yakıştı. Ne kadarmış bir de bu? Satın alabilir miyim? Biraz para biriktirdim de. Oo, bakayım. Satışa çıkarılmamış bu da. Sanırım yok piyasada. Bunu da alalım. <coughs> Aa. Bu pahalıydı bir ara. Bu çok ucuzlamış. Hayır, ben niye çıktım ya? Aptalım ben.
Çok iyi ya. Bunu da alacağım. Çok iyi. İki kere aldım. Ben manyağım ya, manyak. Neyse. Evet. Bence güzel. Bu daha güzel gibi ya. Nadir ama. Öyle. Bunun ne işi sandım. Neyse. Başka ben niye silah desen almıştım? Piyasa. Vardı ucuz sanki ya. Aa. Neymiş? Yok. Bu da yok. Olsun. Bir bakalım ben neler almışım. Ne böyle? %50 indirim varmış. Bu yeni gelmiş. Buna da indirim gelmiş. Başka yok. Ha bu. Bakalım. Tüfekler. İşte tüfeklere de bir şey almamışım. Başka neyi aldım ki? Makineler. Dur. Benim zaten nadirden başka bir şey yok. Evet.
Şu çok iyi ya. Alacağım bunu. Neyse. Evet, bunu takalım şimdi. Şu çok güzel ya. Neyse. Şimdi biraz daha bakalım, bir şeyler alalım. Sizce neler güzel? Baya güzel şeyler var. Akrep var, blue. Başka ne alalım? Güzel bir şey yok. Ben daha yok yani pazarda güzel bir şey. Şunu alayım mı ya? Çok güzel. Karar veremedim şimdi de. Bilmiyorum. Pahalılaşacak ileride. Ama bazı güzel şeyleri de alamam onu alırsam sanırım. Bilmiyorum şu an. Bakalım ya şu an. Ben bunu istiyordum, hatırladım. Ben bunu alacağım. Sanırım başka bir şey yok. Daha alınacak. Şu çok güzel. Bence alalım. Başka da bir şey yok ya. Ama neyse, bakalım biz biraz daha. Bakınalım. Bak yemin ederim burada daha bir şey. Bence bu aldıklarımız bize yeter artık. Şimdi onları koyalım. <laughs> Ne aldığımı yine unuttum. Şunlar bir şey almıştım, evet. Bu daha güzel gibi bence. Bunu kullanacağım. Yorumlara beğenmedim derseniz değiştirelim tabi. Bu çok daha iyi. Buna bir şey. Benimki işte. Çok güzel bu. Neyse. Dürbünlüler. Dürbünlere bir şey almadım.
Arkadaşlar, bu videonun sonuna daha gelelim. Diye sonraki videomuzda ne çekelim? Yorumlara yazarsınız. Yazmazsınız, ben karar vereceğim. O zaman adios.